Evet, yoğun bir yağış var başkent Ankara'da, ancak o yağış da tabii e, olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmalarına engel değil. Hemen kameraman arkadaşımdan rica edeyim patlamanın yaşandığı noktayı göstersin. Biz o kanlı saldırının, terör eyleminin gerçekleştiği noktaya yaklaşık elli metrelik bir mesafeye kadar yaklaşabiliyoruz. Bundan sonraki nokta tamamen güvenlik şeridine alınmış durumda. Geçişlere polis izin vermiyor ve Kızılay Meydanı'ndan patlamanın yaşandığı noktaya kadar aslında yaklaşık üç yüz metrelik bir alan güvenlik şeridine çevrilmiş durumda. Çevik kuvvet ekipleri bölgede geniş güvenlik önlemleri aldılar ve patlamanın yaşandığı nokta brandayla kapatılmış durumda. İşte o brandanın arkasında da dün geceden beri e, patlamanın yaşandığı saatten beri de olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını sürdürüyorlar ve tek tek deliller toplanıyor ki şu an kameralara da yansıyordur o noktaya. E, olay yeri inceleme ekipleri e, çevreden e, topladıkları delillerle birlikte içeriye giriyorlar ve aslında patlamanın yaşandığı yeri de biraz e, bilgi, o yer hakkında da bilgi vermekte fayda var. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın hemen yanı başında gerçekleşti o saldırı, sadece birkaç metre uzağında bulunuyor ve o saldırı sonrasında da Milli Eğitim Bakanlığı'nın binası da büyük hasar gördü e, ve çatı katında şu anda ekranlara gelen nokta Milli Eğitim Bakanlığı'nın çatı katındaki o camlar da kırıldı ve olay yeri inceleme ekipleri de geride bıraktığımız dakikalara kadar da oralarda da inceleme yaptılar, delil aradılar. Kritik bir nokta burası. Şu anda yayın yaptığımız nokta aslında gün boyunca gece geç saatlere kadar yoğun trafiğin yaşandığı bir nokta. Atatürk Bulvarı burası. Kızılay Meydanı'nın, Ankara'nın tam da merkezi diyebileceğimiz bir nokta. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hemen yanı başında gerçekleşti dedik o saldırı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hemen yanında bitişik noktada Yargıtay bulunuyor ve bu iki binanın hemen çaprazındaysa Başbakanlık, Adalet Bakanlığı var. Yaklaşık bir kilometrelik bir alana bakıldığı zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi, Deniz Kuvvetleri Genelkurmay gibi yine oldukça kritik binalar var. Çok sayıda kurs bulunuyor, iş yerleri bulunuyor ve her gün on binlerce hatta yüz binlerce kişinin uğradığı, geçtiği noktalardan biri ve en kalabalık otobüs duraklarının olduğu yerde yine hedef olarak seçilmiş bir nokta ve geride bıraktığımız dakikalarda yapılan açıklamada da otuz dört olan e, ölü sayısının otuz yediye yükseldiği belirtildi ve e, bu otuz yedi kişiden bir ya da ikisinin de teröristler olabileceği belirtiliyor. Patlama sonrasında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da harekete geçilmiş, geçmişti ve ilk etapta dört savcı görevlendirildi. Sabah saatlerinde savcı sayısının sekize çıkartıldığı belirtildi. Savcılarla birlikte olay yeri inceleme ekiplerinin de yine bu noktadaki çalışmaları devam ediyor. Önemli bulgulara ulaşıldı demişti İçişleri Bakanı Efkan Ala ve savcılığın yürüttüğü çalışmalar, olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı çalışmalar neticesinde de bugün gün içerisinde Patlamanın nasıl gerçekleştiğine, patlamanın arkasında kimler ya da hangi örgütler olduğuna ilişkin de yine açıklama yapılmasını bekliyoruz diyelim. Dediğimiz gibi şu an itibariyle başkent Ankara'da patlamanın yaşandığı yer tamamen araç ve yaya trafiğine kapatılmış durumda. Güvenlik şeridine alındığı bu nokta ve o güvenlik şeridinin olduğu noktada da brandayla çevrilen noktanın hemen arkasında olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını devam ettiriyor.
Evet, şimdi de e, bir başka canlı yayın noktasına gidiyoruz. Yaralılar Ankara'daki çeşitli hastanelerde tedavi altına alındı. Duygu Ayaz, Numune Hastanesi'nde. Duygu, yaralılarla ilgili son bilgileri de senden alalım.
Yaralılar patlamanın hemen ardından Ankara'daki on dört hastanede tedavi altına alındı. Biz de Numune Hastanesi'nin önündeyiz. Geçtiğimiz saatlerde Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu Numune Hastanesi'ne gelerek başhekimden hastalar hakkında, yaralılar hakkında bilgi aldı ve sonrasında bizlere son durum, yaralıların son durumuyla ilgili bilgi verdi. Öncelikle dün otuz kişinin olay yerinde hayatını kaybettiği, dört kişinin ise hastaneye gelirken yolda hayatını kaybettiği açıklanmıştı. otuz dört kişi olarak açıklanmıştı hayatını kaybeden kişi sayısı. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu yaptığı açıklamada dün olayın ardından hastanelere getirilen yaralılardan üç kişinin bugün hayatını kaybettiğini söyledi. Yani hayatını kaybeden kişi sayısının otuz yediye ulaştığını açıkladı Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu. Hastanede tedavisi devam eden yaralılar hakkında da bilgi verdi Sağlık Bakanı. Tedavi altında olan yetmiş bir yaralı olduğunu söyledi ve on dördünün acil serviste müşahede altında olduğunu söyledi. on beşinin ise yoğun bakımda olduğunu, yoğun bakımda tedavilerinin devam ettiğini söyledi ve kırk bir yaralının da servis altı, yani serviste, hastanede, serviste tedavi altında olduğunu açıkladı Sağlık Bakanı Müezzinoğlu. Numune Hastanesi'nin önündeyiz dedik. Dün yaralıların büyük bir çoğunluğu Numune Hastanesi'ne getirildi. Burası oldukça yoğundu. Yakınları hakkında bilgi alamayanlar hastaneye geldi ve isimleri burada asılan listelerde, yakınlarının isimleri burada asılan listelerde aradılar. Şu anda Numune Hastanesi'nde yirmi bir yaralı tedavi altında. Onların da tedavileri devam ediyor. Sağlık